Hepinize merhaba arkadaşlar, ben DarkGamers'tan Yavuz Selim. Bu bölümde sizlerle beraber bir tane kanalın tanıtımını yapacağım arkadaşlar. Yani benim şu anda tasarımcım ve montajcı gibi bir şey var arkadaşlar. Sadece tasarımcımı göstereceğim şimdi. İki tane var ama şu anda daha biraz daha iyi yapan bir tanesini göstereceğim. Şimdi arkadaşlar bu thumbnail'ı ya banner'ı o yaptı. Onun hakkında girip buradan şurada en altta bulabilirsiniz kanalını Oyun Gamer'ın. Bu diğeri RDG. Şunu iptal. Hı. Şimdi şuraya böyle yapalım. Hemen. Ve kanalı bu arkadaşlar. Bayağı güzel thumbnail'lar yapıyor. Thumbnail'lar yapıyor. İşte banner'lar yapıyor. Böyle bayağı güzel şeyler yapıyor açıkçası. Bence like hak ediyor, aboneyi de hak ediyor. Şu anda bende Skype'tan ekli kendisi. Gördüğünüz gibi yani. Evet, gördüğünüz gibi işte güzel bir kanalı var arkadaşlar. Buna da abone olursanız sevinirim. Güzel bir videoları var. Siz de gördünüz zaten. Böyle. Neyse arkadaşlar, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın.